İlk Türk devletlerinde ülke hanedan ailesinin ortak malı sayılmış ve siyasi yapı Boylar Federasyonu şeklinde örgütlenmiştir. Bu bilgiye göre Türk devletleri ile ilgili yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Merkezi otorite zayıftır. Ülkenin Boylar Federasyonu şeklinde örgütlenmesi merkezi otoritenin zayıf olduğunun bir göstergesidir. Veraset sistemi kesin kurallara bağlanmıştır. Veraset sisteminin kesin kurallara bağlandığını görmek mümkün değildir. Ülke, hanedan üyelerinin, ailesinin ortak malı ifadesi kesinlik ifade etmiyor tahta kimin geçeceği konusunda. Üçüncü öncüle bakalım. Sık sık taht kavgaları yaşanmaktadır. Evet, tahta kimin geçeceği belli olmadığından ve Boylar Federasyonu şeklindeki örgütlenme iç karışıklıklara neden olur, taht kavgalarını sağlar. Bu nedenle üçüncü öncülümüz yer almalıdır cevaplar içerisinde. Devletin ömrü uzun olmuştur. Taht kavgalarının yaşandığı bir ülkede devletin ömrü uzun olmaz. Bu nedenle sorumuzun doğru cevabı ulaşılabilir dediği için bir ve üçüncü öncülümüz yani Denizli şıkkımız olmalıdır.